Merhabalar, bugün elimizde Profesör Doktor Acar Baltaş'la yapılmış bir söyleşinin dökümü var. Kendisi Hayalini Yorganına Göre Uzat kitabıyla da biliniyor. Popüler psikolojiye ve bu başarı mitlerine biraz farklı bir yerden bakıyor. Kaynaklar anladığımız kadarıyla hani tabiri caizse başarıyla zehirlenmiş bir toplumu masaya yatırıyor.
Evet, yani neden böyleyiz, bunun altında ne yatıyor gibi konuları ele alıyor.
Aynen. Biz de bu sohbette şunlara odaklanacağız. Hani sürekli duyduğumuz istersen yaparsın gazı, bu sınırsız iyimserlik. Ya bunlar biraz yanıltıcı olabilir mi? Başarının, hatta zekanın bile görünmeyen yüzleri, karanlık tarafları olabilir mi? Ve belki de en önemlisi, ya uzun ve sağlıklı yaşamak için asıl olay ne? Bilim ne diyor buna? Amacımız biraz bu popüler inanışların dışına çıkmak, daha gerçekçi bir resim sunmak size. Hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi Baltaş diyor ki, bu popüler kişisel gelişim akımı, hani The Secret falan gibi şeylerle de pompalanan, gerçekçi olmayan beklentiler yaratıyor. Bir iyimserlik endüstrisi var adeta. Ve bu durumu başarıyla zehirlenmek olarak adlandırıyor. Disiplin önemli, gerçekçi hedefler önemli diyor.
Kesinlikle. Yani o evrene mesaj yolla olsun falan gibi yaklaşımların bilimsel bir temeli yok aslında. Hatta işin ilginci, hani çok rasyonel olması beklenen CEO'lar bile bu akımlardan etkilenebiliyor. Gerçek gelişim için şey lazım diyor, geri bildirim. Eksiklerini görmek, kabul etmek. Yoksa hep sırt sıvazlamayla olmuyor bu işler.
Peki, bu gerçekçi olmayan beklentiler, güvence arayışı dedik ya. Neden mesela eğitimli insanlar bile hani astroloji gibi bilimsel temeli olmayan şeylere inanıyor? Baltaş'ın bir deneyi anlatılıyor kaynaklarda, çok enteresan. Öğrencilere aynı kişilik analizini veriyor, genel ifadelerle dolu. Çoğu öğrenci, "Aa evet bu tam beni anlatıyor" diyor.
Hı hı. Şimdi bunun temelinde biraz bilim okuryazarlığının düşüklüğü yatıyor deniyor. Bir de tabii belirsizlik durumu var. İnsanlar bir tür kontrol hissi, bir güvence arıyorlar belirsizlik karşısında. Ve işte o içine doğru karışmış yalan dediği şey. Yani astrolojideki o genel ifadeler. Hani bazen kararsızdır gibi. Bu herkese uyar zaten. Psikolojide Barnum etkisi deniyor buna. Kişiye özel sanılıyor ama değil. Baltaş'ın şu tespiti de ilginç. Konuşurken tereddüt eden bir astroloğa hiç rastlamadım diyor. Bu da o temelsiz kesinlik iddiasını gösteriyor aslında.
Başarı, zeka demişken Terman'ın meşhur bir araştırması var. Termitler. Dahi çocukları yıllarca izlemişler. Sonuç acayip. Bu süper zeki çocuklar hani beklenenin aksine böyle dünyayı yöneten liderler falan olmamışlar. Çoğunlukla orta sınıf profesyoneller olmuşlar. Hatta yüksek zekanın dezavantajları bile olabiliyor deniyor.
Aşırı güven, eleştiriye kapalılık gibi.
Evet, evet. Orada çok kritik bir ayrım var. Çocukları zekaları için değil, çabaları için yani gayretleri için övmek lazım diyorlar. Hani şu gelişim zihniyeti dedikleri şey, yetenekler çabayla gelişir inancı. Ama asıl yani insanı şöyle bir sarsan bulgu Harvard ve Stanford'dan geliyor. Onlarca süren araştırmalar, sağlıklı ve uzun yaşamla en yüksek korelasyonu gösteren faktör 0.7 gibi çok güçlü bir değerle açık ara yakın sosyal ilişkiler ve aile bağları.
0.7 mi? Bu çok yüksek bir korelasyon değil mi?
İnanılmaz yüksek. Şöyle düşünün, sigarayı bırakmanın etkisi 0.4 civarı, egzersizin etkisi 0.2 civarı. Yani sosyal bağlar sigarayı bırakmaktan neredeyse iki kat, egzersizden 3 kattan fazla daha etkili görünüyor uzun ve sağlıklı yaşam için. Hatta Kore Savaşı'ndaki Türk esirlerin dayanışması örnek veriliyor. O zor koşullarda birbirlerine tutunmaları hayatta kalma oranlarını arttırmış. Bu bağların gücü işte.
Vay canına, bu başta konuştuğumuz bireysel başarı hırsı, o zehirlenme haliyle nasıl bir tezat oluşturuyor, değil mi? Peki bu kadar kritikse sosyal bağlarımızın durumu ne günümüzde? Kaynaklar bir narsisizm pandemisinden bahsediyor. Sosyal medyanın da bunda payı olduğu söyleniyor. Sürekli başkalarını izleyip kendini kıyaslama hali mutsuzluk getiriyor deniyor.
Maalesef evet. Aileyle, arkadaşlarla yüz yüze kaliteli zaman geçirmenin azaldığı, sosyal medya kullanımının ise tam tersine kaygıyı arttırdığı belirtiliyor, özellikle gençlerde. Çok net bir şekilde ifade ediliyor. Sanal etkileşimler ne kadar çok olursa olsun o gerçek derin bağların yerini tutamaz. Yani sağlıklı yaşam reçetesinin en başına belki de bu sosyal bağları yazmak lazım. Onları canlı tutmak, güçlendirmek.
Ebeveynlik konusuna gelince sağlıksız sevgi diye bir kavramdan bahsediliyor. İlginç geldi bana. Yani çocuğu her türlü başarısızlıktan, hayal kırıklığından korumaya çalışmak. Ama aslında bu onun öğrenme fırsatını elinden almak demekmiş. Hata yapıp ders çıkarma şansını yani. Hata yapma korkusu öğrenmeyi engelliyor diyor. Dil öğrenme örneği veriliyor mesela. Hata yapmaktan korkarsan konuşamazsın, öğrenemezsin.
Aynen öyle. Çocuğa sorumluluk vermenin önemi vurgulanıyor. Sorumluluk almayı öğretmek. Mesela satranç oynamanın faydasından bahsediyorlar. Sadece strateji değil. Attığın her adımın bir sonucu var ve bunun sorumlusu sensin. Bu dersi veriyor satranç. Bunun yanında tabii mevcut eğitim sistemine de eleştiriler var. Ezbercilik, gençlerdeki motivasyon düşüklüğü. Bir de şeyden bahsediliyor, bilgelik zekası. Hani sanatla, felsefeyle, roman okumayla gelişen. Bunun ihmal edildiği söyleniyor.
O zaman şöyle bir özetleyelim mi? Bu sohbetten, Acar Baltaş'ın görüşlerinden ve araştırmalardan çıkardığımız ana fikir galiba şu: gerçek bir tatmin, uzun ve sağlıklı bir ömür, öyle körü körüne bir iyimserlikle ya da ulaşılmaz başarı hedefleriyle pek olmuyor gibi.
Daha çok gerçekçi beklentiler, çaba göstermek, evet, başarısızlıklardan ders almak ve belki de hepsinden önemlisi sağlam, anlamlı insan ilişkileri kurmak ve bunları beslemek. Bu çok öne çıkıyor.
Kesinlikle. Belki de şu soruyu sormak lazım kendimize, değil mi? Hayatımızda sağlığımız ve mutluluğumuz için en etkili olduğu bilimsel olarak kanıtlanmış şeye, yani sosyal bağlarımıza, acaba gerçekten yeterince yatırım yapıyor muyuz? Zamanımızı, enerjimizi buna ayırıyor muyuz? Yoksa enerjimiz daha böyle etkisi daha sınırlı şeylere mi akıyor? Belki bu sohbetten sonra siz de hani bu bağları nasıl daha bilinçli güçlendirebilirim diye bir düşünürsünüz.